İzmir e, uzun yıllar boyunca e, mültecilerin transit geçiş noktası oldu. Özellikle Suriye İç Savaşı'ndan sonra, iki bin on dört yılından sonra özel e, Suriyeliler e, İzmir'de yoğunlaşmaya başlamasıyla beraber aynı zamanda daha kalıcı hedef, hedef kent şehri haline geldi. Biz e, ilk mülteci çalışmalarına başladığımızda e, Somali ağırlıklı Afrikalılar vardı. E, hatta onlarla olan o çalışmalarımızın sonucunda iki bin sekiz Ocak ayında Mültecilerle Dayanışma Derneği'ni kurmuştuk. E, onlar daha çok, e, daha çok değil, e, hemen hemen hepsi Yunanistan'a geçiş amaçlı gelmişlerdi. Suriyelilerin gelmesiyle beraber e, burası aynı zamanda mültecilerin de kaldığı bir kent halinde e, bulunmakta. E, yani en yoğun kalınan on kentten birisi diyebiliriz. Biz Konak Kent Konseyi'nde e, Mülteci Meclisi e, kurduğumuzdaki ana amacımız daha birlikte yaşamdı, karşılıklı entegrasyon anlayışıydı. E, aslına bakarsanız maalesef Türkiye'de biraz siyasi partilerin ve bazı basının körüklemesiyle e, bir mülteci karşıtlığı, mültecilerin bir sorun olduğu e, algısı ortaya e, çıktı. E, bu ayrımcılık söylemleri maalesef zaman zaman ırkçılık boyutuna vardı. Bunda da e, İzmir'de de bu tür yaklaşımların etkisini e, görebilmekteyiz. E, ama öte yandan işte bizlerin ve bu alandaki çalışmalarla beraber birçok yerde bir arada çalışıyorlar, bir arada bulunuyorlar, bir arada e, özellikle varoş dediğimiz bölgelerde birlikte e, yaşıyorlar. Özellikle çocuk ve kadınlar üzerine çocukların eğitim süreçlerine e, destek veriyoruz. E, bu amaçla bir Basmane bölgesinde bir mülteci merkezi e, açtık. Hepimiz orada gönüllü çalışıyoruz. E, orada hem evlere gidip mülteci vatandaş ayrımı yapmadan çocuklara dersler, e, ders çalışmalarına katkıda bulunurken bir yanıyla sosyalleşmelerine yönelik de çalışmalarda bulunuyor, bulunduk. E, kadınlarla da aynı şekilde hem eğitim çalışma hem sosyalleşme çalışmalarında bir, ara, bir aradaydık. Süslü Kadınlar Bisiklet Turu'na mülteci kadınlarla e, birlikte e, katılındı. Sanıldığının aksine e, mülteciler Türkiye'de işsizliğin nedeni olmamışlardır. E, bunu TÜİK verilerinden görebiliyoruz. E, iki bin on bir yılında başlayan Suriye İç Savaşı'ndan bu yana işsizlik verileri pandemi hariç yükselmemiş, aksine e, düşmektedir. E, bu da e, mülteci işsizliğe neden olmadığını e, gösterme, gösteren önemli bir ölçü. E, keza e, Türkiye'de birçok sektörün önde gelenleri e, aslında mülteciler olmasaydı üretimlerinin e, çok daha düşeceğini sö- söylemekte. E, mültecilerin, e, özellikle Suriyeli mültecilerin çalışma yaşamında kısıtlılıkları söz konusu. E, açıkçası e, kaçak istihdamın e, engellenmesi için de e, onların bu kısıtlılıklarının kalkması gerekmekte. E, bu savaşlar e, ve baskılardan dolayı aslında dünyada e, yüz milyondan fazla insan yerinden edilmiş durumda. E, bunların da önemli bir kısmı mülteci olarak e, diğer ülkelere e, gitmiş durumdalar. E, asıl olan e, herkesin kendi iç yapısında, kendi ülkelerinde barış içinde e, kendilerini ifade edeceği özgür e, bir yapı, e, bir toplumsal yapı içinde bulunması gerektiği. E, yanı başımızdaki savaşlar yüzünden, örneğin Suriye'deki iç savaş yüzünden dünyada en fazla mülteci bulunduran ülkelerin başında geldik. Suriye Savaşı'nda kuzeydenkiler Türkiye'ye gelirken güneydekiler, güney ülkeleri Ürdün ve Lübnan'a gitti. E, mültecilerin nüfusuna oranla, oranlarsak Türkiye'de yüzde dört civarında iken Lübnan'da o, Ürdün'de yüzde on, Lübnan'da yüzde yirmi beş civarında. E, ve ne yazık ki bu savaşlar e, öyle kısa sürede de, özellikle iç savaşlar kısa sürede de e, bitmiyor. Ve bugün de e, her ne kadar geri dönüşler olsa da çok çok cüzi bir geri dönüş, iki yüz bin e, civarında bir geri dönüşün olduğunu açıkladı e, bakanlık. E, tabii oransal olarak e, oldukça düşük bir e, sayı. E, ama e, biz de görüyoruz ki Suriye'de hala bir çatışma durumu var. Hala bir iç istikrarın olmama durumu var. E, hala bu savaşın getirdiği sonuçlardan dolayı büyük bir ekonomik yıkım ve ekonomik kriz durumu var. E, tabii ki biz asıl olan e, özellikle Suriye'de tüm toplumu, tüm kesimleri kapsayan, e, herkesin kendisini ifade ettiği bir ortak yaşam alanının kurulması gerektiğini barış içinde ve o yapılarında katılımların da sağlandığı bir ülke olması gerektiğini umuyoruz. Zaten çok yakın süreç içinde biz bir Gazze olayını Yaşadık ve orada büyük oranda katliamlar oldu ve bu katliamlar da sürmekte. Keza işte İsrail'in İran'a saldırması ve o karşılıklı olan bu bombardımanda insan yaşamlarının kaybolması, doğal olarak yaşam alanlarında bozulmaları söz konusu. Trump'ın gelişi bir defa mülteci haklarını, Amerika'daki göçmen haklarını gasp edici bir boyut olduğu gibi ne yazık ki onunla beraber bir çatışma ortamlarında yükseldiğini de ne yazık ki görmekteyiz. Bu, bu tür şeyler elbette ki göçlere neden olabilir. Biz barış olgusunu gerek, gerek ülkemiz için, gerek bölgemiz için, gerek dünya için oldukça önemsiyoruz. Ve buradaki son ülkemizde son dönemlerde yaşayan bu barış gelişmelerinde kendi adıma ilgiyle e, takip ediyorum. E, ve Türkiye'nin iç barışını sağlamış bir Türkiye, e, gerek e, kendi ülkelerinde artık annelerin ağlamadığı, yer değiştirmelerin olmadığı, e, aynı zamanda da toplumsal ve ekonomik gelişmelerin de olduğu ama beraberinde de bölgeye de önemli katkısı e, olabileceği, e, olacağını e, net söyleyebiliriz. Ve bu barış süreci içinde e, hepimiz e, elimizden geleni yapmak durumundayız. E, bu sürece katkı ko- e, koyanlardan, aynı zamanda okul arkadaşım e, Sırrı Süreyya Önder'e de e, minnetlerimi ifade ediyorum. Altını kesin çizmek gerekiyor. Türkiye önemli bir ülkedir. İç barışını sağlamış e, ve barışı ön plana almış bir, bir Türkiye gerek bölgede gerek Orta Doğu'da ve birçok alanda e, çok önemli e, işlevler yüklenecek, yüklenebilir ve yüklenmelidir.